Daha iyi hissetmenize yardımcı olacak 9 stres hilesi. Nefes alın, konuşun, gülümseyin. Tüm bu basit eylemler hayatınızı önemli ölçüde iyileştirmenize, gereksiz stresten kurtulmanıza, rahatlamanıza ve yaşadığınız her anın tadını çıkarmanıza yardımcı olacaktır. Nefesinizi kontrol edin. Görünüşe göre hiçbir şey doğru nefes almaktan daha basit olamaz. Aslında büyük çoğunluk olması gerektiği gibi nefes alıyor. Sinirsel gerginlik sırasında kalp atışımız hızlandığında bunu aktif kalp ritimlerinin takip ettiği ve bunun sonucunda terleme, baş dönmesi ve hatta daha fazla stresin ortaya çıktığı ortaya çıktı. Yani bu arada kalp krizinden çok da uzak değil. Hoş olmayan sonuçlardan kaçınmak için aralıklı nefes alma ve kaygının ilk belirtilerinde bir elinizi karnınıza, diğerini göğsünüze koyun, derin bir nefes alın ve havayı hafifçe aralık dudaklardan yavaşça bırakın. Bu basit egzersiz, hızla aklınızı toparlamanıza yardımcı olacaktır. Günde yaklaşık 5 dakikanızı yeni bir nefes alma tekniğine ayırın. Birkaç antrenman seansından sonra kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Kibar ol. Nezaketin vücudun genel durumunu etkilediğini söylüyorlar. Araştırmalar bunun sağlığınız için gerçekten iyi olduğunu gösteriyor. Kırık bir kolu veya bacağı iyileştirmesi pek mümkün değildir. Ancak sizi oldukça iyi bir ruh haline sokabilir. Gerçek şu ki bağırma, çözümleme, skandal çıkarma, çözümleme burada pek çok eş anlamlısı olabilir ihtiyacından kurtulursanız, mutluluk hormonu olan vücudunuzda yeterli miktarda üretilir. Ve mutlu bir insan, bildiğiniz gibi yalnızca kendisini iyi hissetmeye başlamakla kalmaz, aynı zamanda etrafındakilere de iyimserlik aşılar. Ayrıca kendinize karşı nazik olmanız gerektiğini de unutmayın. Psikologlar şunu tavsiye ediyor. Kendinize kızmayı, azarlamayı ve en ufak bir hata için kendinizi azarlamayı bırakın. Vücudunuza düşman değil dost gibi davranmayı öğrenin. Küçük şeyleri hatırla. Günlük hayatın koşuşturması içinde bazen hayatımızı oluşturan küçük şeylere dikkat edecek vaktimiz olmuyor. Etrafınıza bakın, tüm sorunlarınızın tam olarak dikkatsizlikten kaynaklanması oldukça olasıdır. Yanlışlıkla buzdolabına koyduğunuz anahtarlar kaybolur. Uzun zaman önce tamire götürülmesi gereken ayakkabıların topuğu kırılıyor ama her zaman olduğu gibi asla bunu başaramadılar. Ancak hayatınıza dikkatli davranırsanız çok sayıda sorundan ve duygusal patlamadan kaçınabilirsiniz. Kahve içmeyi bırak. Psikologların sinir bozukluklarından mustarip müşterilerine verdikleri ilk tavsiyenin kahve içmeyi bırakmak olduğu ortaya çıktı. Bilim adamları, kahvenin sürekli kaygımızın ana nedenlerinden biri olduğunu uzun zamandır kanıtladılar. Gerçek şu ki bu içecek stresi tetikliyor. Üstelik hızlı kalp atışına ve nefes zorluğa neden olur. Kahvenin kaybedilen enerjiyi geri kazandırdığı, uyuşukluğu giderdiği ve bunun sonucunda performansı artırdığı yönünde uzun zamandır aklımızda yer efsane, yalnızca kısmen doğrudur. Evet, aslında kafein beyni harekete geçirmeye yardımcı olur ve vücudun genel tonunu artırabilir. Ancak yalnızca kısa bir süre için ve küçük miktarlarda.
Kafein vücudumuzdaki nemi hızla uzaklaştırır ve dehidrasyonun yorgunluğa ve tahrişe yol açtığı bilinmektedir. Nitekim vücutta gerekli miktarda su bulunmadığında basınç keskin bir şekilde düşer, kan dolaşımı yavaşlar ve dolayısıyla vücut gerçekte ihtiyaç duyduğundan çok daha az oksijen alır. Başkalarının sorunlarıyla daha az ilgilenin. Çok sayıda görevin zaman eksikliğine ve kalıcı yorgunluğa yol açtığı ve bununla birlikte strese, sinirliliğe ve hatta sinir krizine yol açtığı ortaya çıktı. Fazla çalışmanın sizi çeşitli hastalıklarla tehdit ettiği gerçeğinden bahsetmiyorum bile. Öyleyse kendinizi düşünün. İnanın bana, dünyanın gözlerinizin altında morluklar ve sonsuz kötü bir ruh hali içinde değil, gelişen ve sağlıklı olmanıza ihtiyacı var. Daha fazla gülümse. Gülümsemek, herhangi bir nedenle daha önce bir çıkış yolu bulamayan duyguları serbest bırakmak anlamına gelir. Basitçe söylemek gerekirse, zor zamanlarda gülümseme yeteneği, soruna diğer taraftan bakmanıza olanak tanıyacak ve büyük olasılıkla onu çözmenin yollarını açacaktır. Her durumda, sıkıntılar karşısında gülümsemek en doğru karardır. Ve yarın diğer her şeyi düşünebilirsiniz. Düzgün dinlenmeyi öğrenin. Birçoğumuz için çalışma haftası sorunsuz bir şekilde hafta sonlarına doğru akıyor, yalnızca faaliyetin kapsamı değişiyor. Bilgisayar ve raporlardan elektrikli süpürgeye ve çamaşır makinesine geçiyoruz. Kim iddia edebilir? Evin temiz tutulması gerekiyor ama sadece ütü, tamir ve yemek yapan bir fanatik olmamalısınız. Vücudunuza biraz mola vermeyi öğrenin. Elbette bir gün ve bir gün çalışmayı planladığınız, okunmamış kitaplardan oluşan bir kütüphaneniz var. Bir günün çoktan gelmiş olduğunu düşünün. Şimdi başla. İhtiyacınız olan şeyle hiçbir ilgisi olmasa bile, gerçekten keyif aldığınız şeyi yapmaya zaman ayırın. Müzik dinleyin, kitap okuyun, film izleyin, örgü örün veya çocuklar için boyama kitapları boyayın. Bu tür aktiviteler aynı zamanda son derece rahatlatıcıdır. Spor salonuna gidin veya yarım saat ılık suyla dolu bir küvette yatın. Sorunları unutun. Artık yalnızca kendinize aitsiniz. Programınızı boşaltın. Seçmeyi öğrenin. Her şeyi yapmak imkansızdır. Günümüzü, haftamızı ve hatta tüm yaşamımızı nasıl düzgün bir şekilde organize edeceğimizi bilmememiz gibi basit bir nedenden dolayı çoğu zaman muazzam miktarda zaman kaybederiz. Öncelikleri belirleyin, onsuz gerçekten yapamayacağınız şeyleri seçin ve sonunda kendinize nefes vermenize izin verin. Hayat tüm hızıyla devam ediyor, onu gereksiz sorumluluklarla harcamanıza gerek yok. Olaylara olumlu bakın. Budist bilgeliği şöyle der, eğer bir şeyi değiştirebilirseniz, o zaman üzülmenize gerek yoktur. Sevinin ve düzeltin. Eğer hiçbir şey yapılamıyorsa, o zaman üzülmenin bir anlamı yok. Ve bu doğru.
Ne yazık ki çoğu zaman başarısızlıklarımıza ve kayıplarımıza üzülerek çok fazla zaman ve sinir harcıyoruz. Bazen kendi probleminizin yasını tutarken onu çözecek zamanı kaçırırsınız. Belki böyle bir teklif soyut görünebilir. Ancak yine de soruna yüzünüzü dönmekten asla zarar gelmez. Gerçek şu ki, bazen sorunlarımıza o kadar gömülüyoruz ki onları çözmeye çalışmak aklımıza bile gelmiyor. Kulağa saçma geliyor ama yine de gerçek bir gerçek olmaya devam ediyor. Kendi başınıza ortadan kaldıramayacağınız çözülemeyen sorunlara gelince, gerçekliğin değişken olduğunu ve ne yazık ki çoğu zaman hiçbir şeyi değiştirme konusunda kesinlikle güçsüz olduğumuzu unutmayın. Ünlü deyişin dediği gibi, eğer koşullarınızı değiştiremiyorsanız, onlara karşı tutumunuzu değiştirin. Hoş olmayan durumu kabullenmeye çalışın ve skandal bir komşuyla yaptığınız gibi onunla geçinmeye çalışın. Ancak kabullenmeyi bir ceza olarak algılamamalıyız. Bu nedenle bize dünyevi bilgelik verilmiştir ki, her türlü sıkıntıya akıllıca yaklaşalım. Bazen gerçekçi olmak, pembe gözlüklerden kurtulmak ve hayatta sandığınızdan çok daha fazla renk çeşitliliğinin olduğunu görmek güzeldir. Bu ve benzeri videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayın.
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor.